Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. sekizinci sınıf matematik derslerimize bugün özdeşlikler konusuyla devam ediyoruz. Bir önceki videomda ise cebirsel ifadelerden bahsetmiştim. Onları da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi özdeşliklerle alakalı bazı bilgilerimiz var. Öncelikle bunlara bir bakalım. Değişkenin aldığı her değer için doğru olan eşitliklere biz özdeşlik diyoruz arkadaşlar. Bakın her değer için doğru olacak. Özdeşlikler içerdikleri değişkenlere verilecek bütün gerçek sayılar için, bakın bütün gerçek sayılar için doğru olması gerekiyor. Denklemler ise bazı gerçek sayı ve sayılar veya sayılar için doğrudur. Şimdi burada iki tane örneğimiz var arkadaşlar. Bunlardan hangisi özdeşlik, hangisi değil ona bir bakalım. Arkadaşlar özdeşliği kontrol ederken birinci yoldan bahsedeceğim burada. Ne yapıyoruz? X'e değerler veriyoruz. Mesela x bir için bakalım, x iki için bakalım, x üç için bakalım arkadaşlar. Bunları bir kontrol edelim. Burada x değerine hangi değeri verirsek verelim arkadaşlar, hepsinde eşitliği sağlıyorsa bu bir özdeşliktir. Eğer sağlamıyorsa özdeşlik değildir. Şöyle bir baktığımızda öncelikle bir verelim. bir ile biri topladım iki. üç ile çarpınca altı oldu burası. Buraya bir verdiğimde iki çarpı bir iki, beş ile topladım yedi. Bakın arkadaşlar altı eşittir yedi oldu. Yani altı eşit değildir yedi olacağı için ne yapıyoruz arkadaşlar? Buna özdeşlik değildir diyoruz. Bakın ilk olarak çıktı zaten. Ya da şuraya yazalım. Burada diğerlerini de yapmış olalım. Özdeşlik değildir. Bakın ilk örneğimizde özdeşlik olmadığını anlamış olduk. Şimdi iki değerini verelim arkadaşlar. ikiyi verdiğimde iki ile biri topladım üç. üç ile çarptım dokuz. Eşittir. Buraya iki değerini veriyorum. iki kere iki dört. beş ile, beş ile topladım dokuz. Bakın eğer sadece ben ikiyi deneseydim dokuz eşittir dokuzu bulacaktım. Böylelikle ne diyecektim buna? Özdeşlik diyecektim. Ama biri de denediğim için altı eşit değildir yedi oldu. Böylelikle biz bunun özdeşlik olmadığını öğrenmiş olduk arkadaşlar. İstiyorsanız bir de üçü deneyelim. üç ile biri topladım dört. dört kere üç on iki eşittir. üçü koydum buraya. üç kere iki altı. beş daha on bir. Bakın burada da on iki eşit değildir on bir oldu arkadaşlar. Böyle olduğunda zaten ilk bir değerinden anlamıştık. Bu bir özdeşlik değildir. Şimdi şurayı silelim. Evet, geldim buraya. x bir için, x iki için ve x üç için deneyelim arkadaşlar. biri koyduğumda buraya ben bir ile biri çıkarttığımda sıfırı bulurum. sıfır ile zaten bu çarpma işlemi var burada. Buranın sonucu sıfır olacak. Buraya biri koyduğumda birin karesi bir, dört ile çarptım dört. dört eksi dört kere bir, buraya bir veriyorum. dört kere bir dört. Bakın dört eksi dörtten sıfır değerini buldum. sıfır eşittir sıfır. Şu an özdeşlikle alakalı herhangi bir sıkıntımız yok. Evet, şimdi bunu silelim. iki değeri için bir bakalım arkadaşlar. ikiyi koyduğumda buraya ikiden biri çıkarttım bir.
Burası bir. Buraya ikiyi koyduğumda iki kere dört sekiz. Burada sekiz. sekiz çarpı birden sekiz oldu. Eşittir diyorum. Buraya ikiyi koyduğumda ikinin karesi dört. dört kere dört on altı. Eksi buraya ikiyi koyduğumda dört kere iki sekiz. Bakın on altı eksi sekizden sekiz sonucunu buldum. sekiz eşittir sekiz. Bunda da herhangi bir sıkıntımız çıkmadı. Şu an özdeşlik gibi duruyor arkadaşlar. üçü de deneyelim. üç eksi bir iki. Buraya üçü koyduğumda dört kere üç on iki. on iki ile ikiyi çarptığımda yirmi dört. Buraya üçü koyduğumda üçün karesi dokuz. dokuz kere dört otuz altı yapar. otuz altıdan kaçı çıkartacağım? dört kere üç on iki. Bakın hangi değeri koyarsam koyayım arkadaşlar, sonucum hep birbirine eşit çıkıyor. O yüzden ben buna ne diyeceğim? Özdeşliktir diyeceğim. Bakın iki örnek üzerinden özdeşlik nedir, ne değildir bunu anlatmış oldum. Şimdi az önce birinci yöntemi göstermiştim. Şimdi ise ikinci yöntemi göstereceğim arkadaşlar. Özdeşlik mi değil mi? Bunu bulmak için ikinci yöntemimiz şu. Eğer denklemi çözdükten sonra, öncelikle denklemi çözüyoruz. Denklemi çözdükten sonra sonucum sıfır eşittir sıfır çıkıyorsa bu denklem bir özdeşliktir diyoruz. Bakın sıfır eşittir sıfır çıkıyorsa özdeşliktir. Şuraya bir bakalım öncelikle. Şuna. Arkadaşlar burada ne yapmamız gerekiyor denklemi çözmek için? X'leri bir tarafta, sayıları bir tarafta. Şimdi x'i bu tarafa atacağım. X'i o tarafa attığımda burada üç x vardı. X'i buraya attığımda artı x eksi x diye geçti mi? Geçti. Eşittir koyuyorum çünkü beşi de bu tarafa atacağım arkadaşlar. Eksi beşi daha doğrusu. Burada üç vardı. Eksi beş buraya ne diye geçti? Artı beş diye geçti. Şimdi sonuca bir bakalım. üç x'ten x'i çıkarttım iki x. Eşittir. üç ile beşi topladım sekiz. X eşittir dört oldu. E, sıfır eşittir sıfır olmadı. Ya da bunlar birbirine eşit olmadı arkadaşlar tamamen. O zaman ne olacak? Bu bizim özdeşliğimiz değildir. Özdeşlik değildir diyoruz. Bunu bulduk. Şimdi gelelim şuraya. Özür dilerim. Şuraya geldiğimizde arkadaşlar. Bakın burada denklemi çözmeye de gerek yok. Çünkü burada artı iki var, burada artı iki. Artı iki x var, artı iki x var. İki tarafta birbirine eşit. Burası zaten sıfır eşittir sıfır çıkacak. O zaman biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Özdeşliktir diyoruz. Şimdi burayı çözdüğümüzde isterseniz bir bakalım. iki x artı iki eşittir iki artı iki x. Şimdi ben x'leri bu tarafta toplayayım. Ne olacak? Burada iki x'im vardı. Buradaki artı iki x buraya eksi iki x diye geçti. Eşittir diyorum. Bu ikiyi de bu tarafa atacağım. Burada ikim vardı. Buradaki artı iki buraya eksi iki diye geçti. iki x'ten iki x çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Bakın arkadaşlar sıfır eşittir sıfırı bu şekilde buluyoruz.
Evet, şimdi bazı önemli özdeşliklerimiz var. Bunlara bir bakalım arkadaşlar. Önceliğimiz tam kare özdeşliği. İki terimin toplamının karesiyle başlıyoruz. Şimdi iki terimin toplamının karesi. Bu iki terimin karelerinin toplamı. Bakın arkadaşlar, karelerinin toplamı. İkisini toplamışım. İle bu iki terimin çarpımlarının iki katının toplamına diyor. Bakın iki terimi çarptım. İki katını aldım mı arkadaşlar? Bunu da toplamış oldum. Bu şekilde buluyorsunuz. Çok kolay arkadaşlar. Şurada tekrardan anlatayım ben. Bakın öncelikle bunun karesini alıyorsunuz. A kare. Daha sonra bunun karesini alıyorsunuz. Artı B kare. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Bununla bunu çarpıyorsunuz. Artıyı koyuyorum. Art, A ile B'yi çarptım. İki katını aldım. Bakın yukarıdakinin aynısı. Düzenlediğimizde zaten A kare artı iki A B artı B kare olur. Bakın yukarıdakiyle aynı oldu. Bu şekilde buluyorsunuz. Birincinin karesi, ikincinin karesi, daha sonra bu ikisinin çarpımının iki katını alıyorsunuz. Şimdi burada model üzerinden göstereyim arkadaşlar. Model üzerinden de bazen karşımıza sorular çıkabiliyor. Şimdi burada bir tane karemiz var. Bu karenin bir kenarı neymiş? A artı B'ymiş. Bakın buraya A demişim, buraya A demişim, buraya B demişim. Şimdi e, neden tek harf koymadım da iki harf koydum? Çünkü arkadaşlar e, bizden A artı B'yi istediği için buna göre yapmamız gerekiyor. Buraya A dedim, buraya B dedim. O zaman bütün kenarlar ne olacak arkadaşlar? A B olacak. Bunları ayırdığımızda bakın burada bir tane pembeyi ayırdığımızda buranın alanı ne olur? Buranın alanı A kare olur. Bakın A kareyi yazdık. Buranın alanı ne olur? Bu ikisinin çarpımı değil mi? A çarpı B. Evet, A çarpı B. Daha sonra buranın da alanı zaten A çarpı B. Bakın A çarpı B. Buranın alanı da arkadaşlar B ile B'yi çarptığımda B kare olur. B kareyi de buraya yazdım. Bunları bir düzenlediğimde ne olacak? Bakın A kare var burada. E burada iki tane A B var aynı. O zaman iki A B yazacağım. Artı iki A B. Burada nedir arkadaşlar? B kare. Bakın arkadaşlar buradakinin aynısı ortaya çıkmış oldu. Model üzerinden de bu şekilde gösteriliyor. Şimdi model üzerinden bir tane sorumuz var. Buna bir bakalım. Bakın aşağıda şekilde bir kenar uzunluğu x artı iki olarak verilen bir karenin alanını bulalım demiş. E burası x, burası iki, bura iki, bura x. O zaman burası ne olur arkadaşlar? iki olmaz mı? Yukarıda iki idi. Burası x olur. Burada x olur. Burası iki olur. Şimdi bunların alanlarını normal olarak bulalım. Nasıl bulacağız? Burası x kare. Burası iki x. E burada iki x. Burası ne olur? iki çarpı ikiden dört olur. Şimdi alanlarını bulduk. Şimdi az önceki gibi işlem yaparak bulalım. X artı iki. Ben bunun karesini aldığımda arkadaşlar ne olacak? Bakın ilkinin karesini aldım. X kare. İkincinin karesini aldım. dört. Şunları bir sileyim.
Daha sonra artı diyorum. Bununla bunu çarpıyorum. iki çarpı x. Bir de ne yapıyordum? iki katını alıyordum bunun. Şimdi düzenleyelim arkadaşlar. X kare artı burası dört x mi? dört x. E burada dört. Bakın şimdi buradaki ifadeyi buranın toplamı vermiş mi? Bir bakalım. X kare var mı? Var. X kare. Ee, iki tane x burada. iki tane x burada. Toplamda dört x mi? Evet, dört x. E buraya baktığımızda da bir de dört var arkadaşlar. Bunu da vermişiz. Bakın burada buranın üzerinde de modelin üzerinde de yaptığımız işlem bize bunu verdi. Burada işlem yaparak gösterdiğimizde de aynı ifadeyi bulmuş olduk. Şimdi bu sorumuza geldiğimizde arkadaşlar burada bir tane eşitlik var. Bir özdeşlik olduğuna göre bakın bir özdeşlik olduğuna göre A artı B toplamının kaç olduğunu bulalım diyor. Burada eğer bir özdeşlik varsa buradaki ile buradaki sayının birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi bu eşitliği bulabilmek için öncelikle şu ifadeyi açalım. Bu ifadeyi açacağız. Ne yapacağız? Bunun karesini alacağım. dört x kare olmaz mı arkadaşlar? ikinin karesi dört, x'in karesi x kare diye geçer zaten. dört x kare oldu. Artı sonra bunun karesi. üçün karesi kaçtır? dokuzdur. Artı ne diyeceğim arkadaşlar? Bu ikisini çarpıp üç çarpı iki x çarpı bir de bunların iki katını alacaktım. iki katını aldım. Şimdi düzenleyelim. dört x kare artı burası kaç oldu? üç kere iki altı, iki daha iki ile de çarptım on iki. X'i de koyuyorum. on iki x. E bunu da koyuyorum şimdi. dokuz. Evet, bu ifadenin açılımı bu şekilde oldu. Şimdi eşittir diyorum. Ax kare artı bx'i koyuyorum artı dokuz. Şimdi bunun eşit olması gerekiyordu. Bakın dokuz burada, dokuz burada. Buraya baktığımızda on iki x burada B, bx. O zaman bendeki b değeri on iki. Buraya baktığımda dört x kare, burada da ax kare. O zaman a değeri de kaçtır? dörttür. A'ya dört, B'ye de on iki değerini verdiğimizde toplamda on altı sonucunu bulmuş oluyorum arkadaşlar. Evet, şimdi geldik buna. Cebirsel ifadesinin eşitini iki terimin toplamının karesi eşit, özel, özdeşliğinden yararlanarak bulalım. Ne yapıyorduk? X'in karesi artı sonra bunun karesini alıyordum. ikinin karesi dört, y'nin karesini de bu şekilde yazıyorum. Artı bu ikisini çarpacağım. X çarpı iki y çarpı bir de iki katını alacaktım. Yaptım. Ne yapıyorum? X kare artı şurayı yapalım önce. iki kere iki dört. X ile y'yi çarpıyorum. dört x y oldu. Artı dört y kareyi de koyuyorum en sona. Evet. X artı iki y karenin sonucu buymuş arkadaşlar.
Evet, şimdi de geldik tam kare özdeşliğinde iki terimin farkının karesine arkadaşlar. Şimdi iki terimin farkının karesi bu iki terimin kareleri toplamından, bakın ikisinin kareleri toplamını yaptım. Daha sonra bu iki terimin çarpımının iki katının çıkarılmasına. Az önceki işlemdekinin aynısı, tek değişikliği arkadaşlar. Öncekinde burada artı vardı. Şimdi ise eksi var. Şimdi model üzerinden gösterelim bunu. Arkadaşlar bu köşemiz A'ymış. O zaman burada A, burada A, burada A. Bu bir kare çünkü. Buraya B dersem ben, e burada B olur arkadaşlar. Şöyle bir incelediğimde burada B olur. Burası A eksi B olur. Burası A eksi B olur. Burası A eksi B olur. Burası da B olur. Baktığımızda arkadaşlar bu parçaların alanlarını bize burada göstermiş zaten. Nedir bu parçanın alanı? B ile B'nin çarpımından B kare. A eksi B ile B'nin çarpımından şurayı buluyoruz. B çarpı A eksi B. Burada aynı şekilde. E peki yeşil alanı nasıl oluyor? A eksi B ile A eksi B'nin çarpımı oluyor. Yani A eksi B'nin karesi oluyor. E peki arkadaşlar burada yeşil alanı bulabilmemiz için bizde zaten A eksi B'nin karesini istemiyor muydu? Şöyle yazalım. A eksi B'nin karesini bulabilmek için ne yapacaktık arkadaşlar? En büyük alandan, şimdi bura A'dı, burada A'dır arkadaşlar. O zaman büyük karenin alanı A kare değil midir? A kareden neyi çıkartacağım? Ben bunları çıkarttığımda yeşil bölgenin alanını bulmuş olmuyor muyum? Bakın en büyük alandan şu karenin tamamından, burası A'ydı, burası A'ydı. O zaman bu karenin tamamının alanı A kare değil midir? Evet, bu A kareden ne yapacağım? Bu beyaz alanları çıkarttığımda yeşil alanı bulmuş oluyorum. Bir bakalım arkadaşlar. Eksi dedim. Parantez içinde yazıyorsunuz. B kare yapıyorum. Sonra şunu yazalım. Artı B çarpı A eksi B. B çarpı A eksi B. Daha sonra artı diyorum. Yine B çarpı A eksi B. B çarpı A eksi B. Sonra ne diyeceğim arkadaşlar? Başka da bir şey yok zaten. Bu üçünü çıkartıyorum. Şuranın da parantezini koyalım. Şimdi eşitliği koyduğumda ben buraya ne olacak? Burası A kare. Bakın eksiği içeriye dağıtıyorsunuz. Eksi B kare. Daha sonra eksi B çarpı A eksi B. Daha sonra eksi B çarpı A eksi B parantezlerden kurtulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar düzenleyelim. A karemiz var burada. A kare. Daha sonra eksi B kare. Daha sonra eksi B ile A'yı çarptığımda eksi A B. Eksi B ile eksi B'yi çarptığımda artı ne diyeceğiz arkadaşlar? B kare. Buradan eksi B ile A'yı çarptığımda eksi A B. Eksi B ile eksi B'yi çarptığımda artı B kare.
Şimdi incelediğimizde arkadaşlar bir tane a karemiz var. A kareyi yazdım. Daha sonra eksi b karemiz var. Bakın eksi b kare ile şurada artı b kare birbirini götürsün. Bitti. Şimdi b kareyi buraya yazalım. En son düzenleriz. Sonra da buraya bakalım arkadaşlar. Bunu da almış oldum. Eksi A B, eksi A B. Yani eksi iki A B olmuş oldu. Bakın düzenlediğimde A kare eksi iki A B artı B kare olmuş oluyor. Bakın buradaki ile buradaki aynı oldu arkadaşlar. Model üzerinden de bu şekilde buluyorsunuz. Büyük karenin alanından ne yapıyorsunuz? Bu boşluklar çıkarttığınızda şu A eksi B'nin karesinin alanını bulmuş oluyorsunuz. Yani buraya eşitlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi de geldik bununla ilgili örneklerimize bir bakalım. Şöyle bir ifademiz var. Ne yapıyorduk? X'in karesini alıyorduk. Daha sonra eksi iki y'nin karesini aldığımda artı dört y kare olur. Daha sonra ne yapıyordum arkadaşlar? X ile eksi iki y'yi çarpıyordum. Eksi iki x y, bir de iki katını alıyordum. Daha sonra düzenleyelim. X kare eksi, şunu yapalım. dört x y artı dört y kareyi yazıyorum buraya. Bakın buranın eşiti de bu şekildeydi. Şimdi geldim bu ifadeye. Ne yapacağım? Bunun karesini alacağım dokuz. Daha sonra ne yapacağım? Şuranın karesini alacağım arkadaşlar. Artı x kare. Daha sonra ne yapıyorum? üç ile eksi x'i çarpıyorum. Eksi üç x, bir de iki ile çarpıyorum bunu. İki katını alıyorum. Ne olacak? Şimdi düzenleyelim. X kare eksi altı x artı dokuz olmuş oluyor. Bunu da bu şekilde hallettik arkadaşlar. Şimdi de geldik buraya. Bakın burada A değerim var, B değerim var. Şu ifadenin değerini bulalım diyor. Arkadaşlar bu ifadenin değerini bulabilmek için bunları direkt buraya koyarsam yandık. Çünkü çok uzun sürecek işlemimiz. Düşünsenize beş bin yedi yüz kırk üçün karesini alacaksınız. Bunun karesini alacaksınız. Bununla bunu çarpacaksınız. Bayağı bir uzun işlem. Ne yapıyorsunuz? Bakın A kare eksi iki A B artı B kare. Baktığımızda bu ifade A eksi B'nin karesi değil midir? Evet, A eksi B'yi, A eksi B'nin karesini ben bu şekilde açmıyor muydum? Bu şekilde açıyordum. Şimdi işlemim çok kolay. A'nın yerine gelin bunu koyun. beş bin yedi yüz kırk üç parantezde koyalım. Eksi ne diyeceğim? beş bin yedi yüz kırk altı. beş bin yedi yüz kırk altı. Şimdi bunun karesini de yazdım buraya. beş bin yedi yüz kırk üçten beş bin yedi yüz kırk altıyı çıkarttığımda ne olur burası? Eksi üç olur. Kareyi de koyuyorum. E ne olacak arkadaşlar? Eksi üç ile eksi üçü çarptığımda sonucum dokuz olmuş olacak.
Evet, şimdi de geldik buradaki son özdeşliğimiz arkadaşlar. Önemli özdeşliklerden sonuncusu bu. Benim anlatacağım. İki kare farkı özdeşliği. Şimdi iki terimin karelerinin farkı, yani a kare eksi b kare, bu iki terimin toplamı ile farkının çarpımına eşit. Bu daha kolay arkadaşlar. Bakın toplamıyla farkının çarpımına eşittir. Bu zaten çok kolay. Şimdi model üzerinden anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Bir tane büyük karemiz var. Bu karenin alanı nedir? Her bir köşesi A olduğu için A kare. Buradan ben bir tane B köşesi oluşturduğumda burada B olur, burada B, burada B. E peki buranın karesi ne olur? B kare olmaz mı arkadaşlar? Burada göstermiş zaten. Ben büyük kareden küçük kareyi çıkarttığımda nasıl yapacağım bu işlemi? Aynen şöyle yapacağım arkadaşlar. A eksi B çarpı A artı B yazacağım. Peki bakın burada bir ifade var. Ne demiş? Buradaki e, buraya eşitmiş. Arkadaşlar peki bunu nasıl buldu? E, burası farklı bir şey. Burası farklı bir şey. Bakın şöyle yapabilirim. Gelip buradan kesik çizgilerimi koydum. E, ben bu kısmı gelip şuraya koyabilirim arkadaşlar. E, buraya koyduğumda bakın buradakinin aynısı olmadı mı? B, B. E burası ne olacak? Şurası A olacak arkadaşlar. Buraya A demişim. Bura ne olacak? A eksi B, A eksi B, A eksi B. E burası B olacak. Burada A zaten. Bakın aynı dikdörtgeni oluşturmuş oldum arkadaşlar. Şimdi buranın alanını da bulabilmek için bura üzerinden gösterelim. Ne yapıyorduk? A eksi B ile, özür dilerim. A eksi B ile ne yapıyordum? Şurayı çarpmıyor muydum? Çarpı A artı B. Bakın az önce burada A kare eksi B karenin eşitini yazmıştım. Burada gösterdiğimde A eksi B çarpı A artı B oldu arkadaşlar. Model üzerinden de bu şekilde gösteriliyor. Şimdi gelelim ifadeleri bulmaya. Burada iki tane örneğimiz var. A ve B. Burada arkadaşlar dört eksi x kare cebirsel ifadesinin eşitini bulalım diyor. Öncelikle bunu, bu bir tam kare olduğu için ikinin karesi olarak yazabilir miyim? Yazarım. Eksi x kare. Şimdi açalım. Neydi? iki eksi x ile iki artı x'i çarpıyorum. Bunların toplamıyla farkının çarpımıydı arkadaşlar. Bu şekilde yazıyorsunuz. Buraya geldiğimizde e, bu da bir tam kare. Ne o zaman bunu ben beşin karesi yazabilir miyim? E bu da bir tam kare. iki a'nın karesi yazabilir miyim? Yazar mı arkadaşlar? E buranın da eşiti ne olacak? beş eksi iki a çarpı beş artı iki a olacak. Bunları da bu şekilde gösterebiliyorsunuz. Evet, bugünkü dersimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. İnşallah konu anlatımı güzel olmuştur. Siz de faydalanmışsınızdır. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.